Çilek reçelli tart. Keki için 4 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı soğuk su, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı kakao. Arası için 1 su bardağı çilek reçeli, 100 gram bitter çikolata. Merengi için 4 yumurta akı, 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, 1 çimdik tuz. Önce yumurta sarılarımı halledeyim. Birazdan merengi var. Onun için aklarını buraya, sarılarını buraya alıyorum. Şöyle tam ortasından kırdıktan sonra dikkatli bir şekilde ikiye ayırıyoruz. Bir oraya, bir buraya, bir oraya. Ya yumurta böyle hani zorlananlar için bir sürü böyle aletler de var ama yanlış oldu. Böyle olacaktı. Yine Recep yüzünden sarısı buraya. Aletler var ama hiç gerek yok. Böyle dikkat ederseniz çok güzel ayrılıyor zaten. Yine yanlış yaptım ya. Allah Allah. <laughs> Bu da Harun yüzündendi. Bir dakika hallediyorum. Tutar mısın acaba Celal'cim? Bir dakika. Bu sefer yapacağım, halledeceğim. Aklım neredeyse. Alabilirim Celal'cim. En iyisi konuşmayayım. <laughs> Tamam. Neyse, üçüncü de yaptık inşallah. Bu da sonuncusu. Yumurtalarım çok güzel. Evet. Böyle birazcık malzemeli gibi gözüküyor ama gerçekten çok lezzetli bir tart hamuru yapacağız öncesinde. Yumurtalarım temiz. Sık kullandığım için yıkıyorum. Bir kaşık soğuk suyum var. Yani soğuk olması çok önemli. Dolapta tuttum. Şöyle. Bir kaşık zeytinyağım var. Böyle dolu dolu 3 kaşık tereyağını erittim. Onu koyuyorum. Şimdi sıvılar varken elimi bir yıkayayım. Artık hazırım. Evet. Şöyle şu tarafa alalım. Tamam. Çok güzel bir harç var şu an burada. Artık yavaş yavaş unumu ve diğer katıları ekliyorum. Sonrasında bu hamuru 3'e ayıracağım. Dinlenmesi gerekiyor. Bu hamurun en büyük özelliği o. Aynı hamurdan kendime bir tane daha yoğurdum. Hemen devam edebileyim diye. 3'e ayıracağım. Bir tanesini kakaolayacağız. Dolapta bekleteceğiz hamuru böyle rendelenebilsin diye. Çok enteresan bir hamur. Gerçekten hamur rendelenir mi? Rendeleniyor. Çok da güzel oluyor. Pudra şekerimi ekliyorum.
Vanilyamı, kabartma tozumu, sonra da çok güzel yoğuruyorum. Hamurumun rengi şahane oldu yumurta sarısından dolayı. Şöyle rulo yapıp şöyle eşit parçalara bölebiliriz. Şimdi bir tanesini şöyle yapıp, şimdi elimi bir daha batırmayacağım. Kakaolanınca çünkü çok zor çıkıyor. Daha öbür yemeklerim var. Böyle bir kaşık dolu dolu kakaoyu serpin. İyice rengi böyle kopkoyu olana kadar, sarı gözükmeyene kadar bir güzel böyle yoğurun, yoğurun, yoğurun. Şimdi yaptığımı çıkaracağım. Hepsini bezeleyin böyle yuvarlak. Buzdolabına atın. Çünkü bu yapacağım tart rendelenerek olacak. Üçü de rendelenecek. Biri alta, biri üstte, biri ortada olacak. Şimdi ben bunları da ziyan etmiyorum. Hemen poşetleyeceğim. Şöyle ben yaptıklarımı çıkarayım. Şöyle ses çıkacak. Bayağı tak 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 katılaşmış durumda. Tartımın en güzel yeri merenk yapacağım. Burada 4 yemek kaşığı pudra şekeri var. Burada 1 kaşık nişasta var. Burada vanilya var. Bir pinçik de tuzumuzu atıyoruz merenk yaparken. Çok değil. Şimdi de böyle hani kafamıza ters çevireceğiz, düşmeyecek. Öyle bir hamur olması gerekiyor. Bize kolay gelsin. Çilek reçelim, rendelenmiş bitter çikolatam. Ağzıma da bir tane doping olsun diye atacağım. Burada da katı hamurlarım. Özür dilerim. Pastacılık kursunda böyle bu merengi önce öğretiyor. Önce mi bilmiyorum da hani onun da sırası varmış. Böyle onu dur Recep'te deneyelim. Recep'in saçları çok, bana güveniyor musun?
Güveniyorum. Ama ona güvenmiyorum.
Tamam.
Böyle dökülmezse tamam diyor. Dökülse de faydalı.
Olmuyor, dökülmüyor ama.
Dökülmez. Ama sabırla da gerçekten çırptım. O yüzden hiçbir şey olmaz. Ama ben pastacı olmak hiç istemem çünkü hiç sevmiyorum. Yöresel yemek yapayım. 6 tane ama pasta yapmayayım. Nedense öyle bir şeyim var. Şimdi bir tane hamurumu alıyorum. Hamurumu 3'e ayırmıştım. Çok güzel böyle bir tart hamuru yaptım. Yeni açanlar için tekrarlayayım. 3'e ayırdım. Bir tanesini kakaoladım. Çilek reçelim, bitter çikolatam, burada da merengim var. Şimdi onu rendeliyorum. Bunu dolapta bekletmezseniz biraz rendelemekte sıkıntı çekersiniz. Çünkü içinde tereyağı var. Böyle bir katılaşması gerekiyor. Böyle rendeleyince daha böyle gevrek bir hamur olacak. Hani pişince göreceksiniz. Gevrek gevrek olacak. Öbür türlü yayıyoruz ya, böyle hamur olabiliyor. Tamam. Gördüğünüz gibi çok kolay. Hatta rendeyi direkt rafa <laughs> kaldırabilirsiniz. O kadar kolay oldu. Şöyle yayıyorum. Çok zedelemeden, o rendesini bozmadan. Bir tık şundan çalacağım. Çünkü zemin önemli. Biraz boşluklar görüyorum. Onların kapanması lazım. Nasıl olsa bu ara kat. Tamam. Çok da çalmayayım. Ben kızımı severken hep çilek reçelim diye severim. Hatta böyle telefonda da öyle kayıtlı. Küçüklüğünden beri böyle çocukların böyle kendine has bir kokusu olur ya. Ne kadar böyle kirlenseler de böyle şurası böyle bir ekşi ekşi kokar ya, sen bilmezsin, sen de bilmezsin abi, değil mi Celal'cim? Bu böyle bir ekşi ekşi kokar ya. Çilek reçeliyle nasıl bağdaştırdım bilmiyorum ama işte çocuklara, annelerine çok tatlı geliyor ya çocuklar. Hep öyle derim. Hep de aklıma Bengü gelir. Böyle çilek reçeli falan yediğimde. Benim çilek reçelime gelsin bu tart. Çok güzel ev yapımı bir reçel bu. Reçel yapmak dünyanın en basit şeyi ve çok zevkli. O zevki yaşamanızı isterim. Hani en azından böyle organik kendiniz yemiş oluyorsunuz. Çok da kolay. Çileği koyuyorsunuz tencerenin içine, 1 kilo çileği. İşte kendi damak tadınıza göre şekerini zamanla ikinci sefer ayarlayacaksınızdır zaten. Ben çok şekerli sevmem. Koyuyorsunuz kaynamaya. Kapamaya yakın limonu sıkıyorsunuz. Kefini almanız önemli, o köpüklerini. O kadar. Şimdi çileğin üstüne, çileği de normalde çikolatayla yeriz ya, hani böyle çok yakışır. Ona istinaden.
Şimdi de orayı zedelemeyeyim, şurayı kullanayım. Çikolatalı hamurumu, merengimi <laughs> ondan sonra da beyaz hamurumu koyacağım. Evet, bu da tamam. Şimdi zaten çok yağlı bir hamur olduğu için kenarlarını yağlamadım ama sıkıntı yok. Sadece şöyle bir yapayım. İçimden öyle geldi. Bunları kaldırıyorum. Son olarak da üstüne kalan hamurumu rendeliyorum. Şimdi bunun pişirme prosedürleri var. Onu size söyleyeceğim. Birazcık da kol kaslarım çalışmış oldu böyle yukarıda tutarak. Şimdi aslında doldurdu her yerini. Ama zarar vermeden şunları da böyle kenarlara koyayım. Şimdi çok güzel bir merengi var üstünde. 150 derecede 40 dakika pişecek. Ondan sonra 140'a düşüreceğim. 15 dakikada öyle tutacağım. İlk başta merenkten dolayı böyle bir aşırı bir kabarma göreceğiz. Panik yok. O kendi kendine inecektir. Sonra da çok güzel işimize yarayacak. Haydi bakalım. Aferin bana, çok güzel yaptın. Hemen düşürüyorum. 150 dereceye. Birazcık da sıcaklığı da gitsin. <laughs> Çok